Selam YouTube. Yeni yılın kutlu olsun. Teşekkür ederim. Sizin de yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Mutlu olsun. İnşallah sevdiklerinizle geçirmişsinizdir. Outlast oynuyorum. YouTube'da birinci bölümü çektim, attım. İkinci bölümü de yayında oynamak istedim. Ben unutmuşum bu yayın işini. Evet. <laughs> Tamam, şimdi evet biz. Hadi başlayalım. Ay. En son nerede kalmıştık? Bir saniye, dur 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 dur. Dolaba saklanmayı öğretti oyun. İkinci bölümdeyiz. Geliyor. Dolapları falan kokluyor. Psikopat fantezili bir canavar. Bak. Bir anda çıksam ne yapabilir ki? Öldürür. Haydi git ya. Git artık. Dur ya. Biz en son buraya girdik, güvenlik bölümüne. Aa, şuraya gidiyor herhalde. Neyse. Ne yapacağız, dur. Kameramızın şarjı dolmuş. Burası hayır. Ama her yer kapkaranlık. Bodrum'daki jeneratörü yeniden çalıştır. Bodrum'a ineceğiz. Burada biri mi var? Ha. Çok korkuyorum. Dün değil ondan önceki gün oynamıştım ve odanın ışığı açıktı. Şu an her yer kapkaranlık. Çok korkuyorum. Ay. E bunu nasıl açacağım ki? Ananı satayım, saklanacak yer de yok. Atla atla atla, geliyorlar arkadan. Gene birini asmışlar buraya. Işık, ışık yok. Hiç ışık yok. Burada saklanacak yer yok. Ay Allah'ına satayım. Ay, sinirim bozuldu. <laughs> Kitle. Ben bağırınca mikrofon benim sesimi kesiyor. Niye bilmiyorum ya.
Jeneratör bu mu ya? Dur tamam. Ne yaptığımız... Jeneratörü yeniden çalıştırmak için iki gaz pompası ve ana şalteri aç diyor. Nasıl açacağız? Bir şey mi bulmam lazım? Şunu mu? Şarjım bitiyor. Ben ne yapacağım? Ha. Ya nereye giriyorsun? Şunu çalıştırmaya çalıştım da. Ay şey gözüküyormuş lan. Yazı gözüküyormuş şeyde. Bak daha yeni fark ediyorum. <laughs> Gelme. Ne bu? <gasps> Saklanmak için yer. Kapat ama. <laughs> Gelmiyor herhalde ya. Çık. Bunu mu çalıştıracağız? Sikim. Geliyor. Gelme. <laughs> Sese geldi. Çok fazla anasını şey gibi vurdu. Aa, geldi gördüm. Bu başka da. Gitmedi. Gitmedi daha. Ha, şimdi gitti. Eğilseydi altıma sıçardım. Tam bir tanesini çalıştırdım. Ay! Orada ya. Bu ne zaman gidecek? Geziniyor ya. Bu gitmiyor. Burası neresi? Burası benim geldiğim yer mi? Yok. Of. Ah pil. Al. Tamam. Şey kameramız için pil bulduk. Aa!
Onlar <laughs> Amuza. Kapın. Hiçbir şey yok ya. Ha, kol buldum. Aç. Gelebilir, ses çıkardım. Neredeydi dolap? Olamaz ki. Kapıyı açıp koşsam ya bir anda. What the... Tüylerim diken diken oldu gene ya. Bu nasıl... Gitti mi? Gidip gitmediğini de anlamıyorum ki ya. Müzik hep aynı. Ne oldu lan? Ay ay ananı satayım, kendi elimmiş. Buraya şeye gidiyor. Yo, bura farklı bir yer. Oğlum jeneratör meneratör çalıştıracağız da burada su var. Biz çarpılmayalım ya. Özür dilerim. Özür dilerim. <laughs> Bırak beni. Bu beni böyle öldürecek mi? Kaçabiliyor muyum? Kaçabiliyor muyum? Kaçabiliyormuşum. Nereye kaçacağım amına? Aa! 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 <laughs> Abi git lan! Bırak beni! Bırak beni! Gidemiyorum! Ama salak benim hemen peşimde ya. Layla, ay şekerler. <laughs> Kapıyı açtım. Yüz yüze geldik ya. Gider misin? Git ne olur. Biz bunu yapmış mıydık? Ama. Çok ses çıkarıyor bu ya. Uf. Ya sıçacağım ama. Aynı şey olup duruyor bak. Neyse, görmedi gerizekalı. <laughs> Kalbim.
Kapıyı üstüme mi kilitleniyor? Ne yapıyor? Bu gitmiyor ki ya. Ben bununla mı uğraşacağım? Bunu çalıştırdım mı ben acaba? Çalıştırmışım. Aptal kamera. Ne bu? 1 milyoncudan mı aldın bu kamerayı? Ne bu ya? Ay! Allah kahretmesin seni. Nereden gelmiştik? Nereden gelmiştik? Atla! Atlasana! Atlasana, ben neredeyim? Aman oğlum. Ay pardon, küfürler için kusura bakmayın, konuşamıyorum artık korkudan. Sakinlemem lazım. Neyse, kimsenin geldiği yok ya, dur. Ya yeter artık. Tam kalbimden vurdu. Bak abi, habire böyle yakalayacaksa benim bu görevleri yapmamın bir anlamı yok, tamam mı? Bu iki oldu. Tüh, suratına tükürdüm. Görüyorum. Bu şu an mı geç? Ne oluyor lan? He, böyle olmuş demek ki. Çok mu güzel yaptın şey? Ha? Gene ne oldu? Beni nereye kapattı? Yeni abone olanlar, beni izleyenler çok teşekkür ediyorum. Kick'te de YouTube'da da düzenli bir şekilde videoları atmaya çalışacağım ve yayın açmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki yayında ve YouTube'da videolarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşçakalın. Bay bay.